Sıradaki korku modumuza geçtik. Bu seferkinde senin de çok bayıldığın bir korku moduyla karşındayım.
Ne?
Playmate.
Abi yeter artık yeter.
<laughs>
Bıktım bu adamdan ya. Gece rüyalarıma giriyor, saklanıyor, kovalıyorum ya tam yakalarken rüyadan uyanıyorum. O geliyor popoma şaplak atıp beni uyandırıyor ya.
Abi, sakın aşağı atma bu arada. Vallahi canım yok.
Oğlum ben seni ne zaman aşağı atmışım? Niye sürekli öyle şeyler deyip duruyorsun?
Allah Allah, ne zaman acaba? Bir hatırlayalım bakalım.
Sen bir yakından bak, iyi olur ya.
Hayır, hayır. <laughs> Beni niye attın aşağı? Ah, ah.
Kanka sağda, sağda.
Şu taraf.
Kazık yani çöp. Sen demir kazmayı nereden buldun be? İtemlerimi almam lazım kanka, yardım et.
Kanka geleyim mi yanına?
İtem. Ne oluyor?
Tamam geliyorum, hadi bekle.
Ne oluyor? Yanımdaki blokları kırıyor. Görev kitabımız var. Okuyoruz, hazır mısın? Ama bunun öncesinde bize havalı bir hareket yap. Ya yine mi bu ya? Ulan başka hareketin yok mu ya?
Dur dur.
Hı. <laughs> Bu ne oğlum? Çok acayip. Yerinde